Bugünlerde dikkat etmişsinizdir, herkesin ağzında bir oyun Genshin Impact, Genshin Impact. Ya nedir acaba bu Genshin Impact diye ben de bir bakayım dedim. Oyun Uzak Doğu'da, aslında Çin'de yapılmış bir oyun. Bir Çin geliştirici tarafından yapılmış bir oyun ve PlayStation dört, P C, mobiller ve Switch'te bedava olarak oynanabiliyor. Yani free to play bir oyun. Peki yani bugüne kadar Uzak Doğu'dan binlerce, binlerce, hiç abartmadan söylüyorum, binlerce benzer free to play M M O ya da M M O olmayan oyun çıktı. Peki bu oyunun özelliği nedir? Varsa eğer Genshin Impact neden bu kadar çok konuşuldu? İlk başta insanların hemen dikkatini çeken şey elbette ki Genshin Impact'in Zelda Breath of the Wild'a olan aşırı benzerliği. Mekaniklerinden tutun görselliğine kadar iki oyun arasında çok büyük benzerlikler var.
As we all know, poetry and language flow like the wind.
Fakat benim dikkatimi asıl çeken şey artık Çinlilerin kendilerini aşmaya başlamış olmaları.
There'll definitely be someone there who knows about your problem. At least that's what Paimon thinks. Whether the gods actually answer you is a different story.
Bugüne kadar Uzak Doğu'dan ve Çin'den çıkan oyunlar hepsi birbirinin kopyası olan, hepsi birbirine çok benzeyen M M O oyunlarıydı.
You never know unless you try. So let's hop to it.
Fakat daha geçenlerde Black Myth diye bir oyun gösterildi. Hatırlarsınız, o da yine bir Çin, e, geliştirici tarafından yapılmıştı. Batılı normlara göre, batılı oyuncuların seveceği şekilde yapılmış bir oyundu. Ve ondan sonra da işte hala içerisinde Uzak Doğu etkileri bulunsa da Genshin Impact de yine daha çok sanki Batılılar için yapılmış bir oyun gibi gözüküyor. Bu aslında bana çok, e, enteresan geliyor. Neden? Çünkü Çinliler bugüne kadar biliyorsunuz hep aslında taklit ürünleriyle öne çıktılar. Fakat sonradan özellikle teknoloji alanında, özellikle telefon alanında bu taklitleri aşarak kendileri orijinal şeyler yapmaya başladı. Biliyorsunuz mevzuyu, Çinliler mobil sektörünü nasıl karıştırdılar, orada nasıl baskın bir güç haline geldiler, bunu anlatmaya gerek yok. İşte gördüğüm, benim hissettiğim o taklit oyunlar artık yavaş yavaş yerini bizim de dikkatimizi çeken daha orijinal oyunlara doğru evrilmeye başladı. Yani Çinliler geliyor arkadaşlar. Çinliler, Çin oyun geliştiriciler bugüne kadar taklitleri yaptılar, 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 yaptılar. Bu işi öğrendiler ki diğer sektörlerde de aslında hep bu yöntemi kullanıyorlar ve artık Çinliler gelmeye başladı. Önümüzdeki üç sene içerisinde, beş sene içerisinde Çin geliştiricilerden buna benzer, işte Black Myth'e benzer, e, daha pek çok oyun göreceğiz. Batılı oyuncuların da ilgisini çeken. Genshin Impact işte bunlardan, e, ilki denebilir.
Oyunu ilk açtığınızda sizi ilk çarpacak şey oyunun görselliği olacak. Oyunun görselliği gerçekten nefis. Sanki bir Japon animesinden çıkmış gibi her şey net, tertemiz. Karakter modellemeleri çok güzel, tasarımları çok güzel, e, açık dünya çok güzel. Ağacından, çimeninden, şehrinden, kasabasından, yaratıklara kadar her şey son derece güzel yapılmış.
What's the hurry? I thought we agreed to meet them here. Frontier outside the city. Once we meet, we must relax.
Renk paleti çok güzel, e, render tekniği çok güzel.
I'll lend a hand when the time comes.
Yani her şey harika yapılmış görsel olarak bu oyunda.
Jean, I brought
Ve baktığınız zaman aslında e, Breath of the Wild'da olan benzerliği de yadsınamaz. Zaten ilk e, intibada, ilk baktığınızda da görselliği görünce yahu bu biraz fazla mı Zelda Breath of the Wild'a benziyor diye düşüneceksiniz. Fakat benzerlikler de burada bitmeyecek. Mekaniklerde de benzerlikler var. Yani Çinliler o aslında bir şeyleri alıp e, taklit etme huylarından da tam olarak daha vazgeçememişler. Çünkü Breath of the Wild'ın önemli bütün mekanikleri bu oyunda da var. İşte stamina barımız var. O stamina barı e, bitmediği sürece dağ, tepe, istediğiniz her yere e, örümcek adam gibi tırmanabiliyorsunuz. Yüzüyorsunuz, staminanız biterse aynı Breath of the Wild'da olduğu gibi boğuluyorsunuz. Tabii ki bir kanadınız var yine Zelda'da olduğu gibi, staminanız el verdiği müddetçe e, onunla da süzülerek gökyüzünde ilerliyorsunuz.
This seems to be Favonius headquarters.
Bitmiyor Zelda ile benzerlikleri. Yemek yapma var ama sonuçta aslında Japon oyunlarının, daha doğrusu uzak doğu oyunlarının hepsinde bir yemek yapma olayı vardır. Fakat burada her şey çok yine Zelda'ya benziyor. Bir kazan var, kazana malzemeleri atıyorsunuz, tam zamanında pişirmelisiniz. O yemek olduktan sonra çıkan dling sesi bile Zelda ile aynı. Beni en çok şaşırtan şey de bu oldu. Ya görselliği taklit edersin, mekanikleri taklit edersin de kardeşim sesler de taklit edilir mi? Yani renk paleti gibi ses paleti var da o paleti mi kullandınız diyor insan. Çünkü oyundaki efektler, seslerin e, çoğu Zelda'dan çok aşina olduğumuz sesler. Fakat yine de bütün bunlara rağmen de Genshin'e kötü bir oyun demek mümkün değil. Zelda'yı taklit etmişler ama güzel taklit etmişler. Ve e, oradan aldıkları bütün her şey de Genshin içerisine çok güzel bir şekilde oturmuş. Hiçbiri sırıtmıyor, hiçbiri de ya bu da olmamış dedirtmiyor. Gayet güzel bir şekilde işliyor oyun. Aslına bakarsanız baya baya da güzel bir oyun. Ben e, bu kadar çok alıp beni oynatacağını düşünmüyordum. Sonuçta bedava diye ben de e, çektim ve on saate yakında bir vakit geçirdim ve vakit geçirmeye de devam edeceğim gibi gözüküyor. En baştan başlayalım. Hikayesi nedir oyunun? Dünyalar arasında, boyutlar arasında gezen iki kardeş var. Birisi kız, birisi oğlan. Ee, bu dünyaya geldiklerinde bu dünyanın bir tanrısı tarafından bir tanesi tutsak alınıyor, bir tanesi de işte dünyaya hapsediliyor. Biz de bu kişinin kim olduğunu ve buradan nasıl çıkacağımızı, kardeşimizi de nasıl kurtaracağımızı öğrenmeye çalışıyoruz. Oyuna başladığımız haritada bir şehir var ve bu şehire musallat olmuş bir de ejderha var. O ejderhanın neden delirdiğini öğrenmekte ilk bölümün konusu. Bir sürü karakter var arkadaşlar oyun içerisinde. Bir dünya karakter var ve çok da fazla konuşma var.
Like to officially introduce the City of Wind, Den of the Travelers under the protection of the Knights of Favonius.
Her biriyle ayrı ayrı konuşuyorsunuz. Her birinin de anlatacağı bir şey var. Her birinin kendisinin bir hikayesi var.
Welcome to Mondstadt.
Yani konuşma bakımından dolu dolu geçen bir oyun.
Finally, no more running to Canopus, but the city's starting to look too cheery.
Aynı zamanda bu karakterler de yine sanki Japon animesinden çıkmış gibi çok kaliteli duruyorlar.
Everyone's been put out of place by storm terror recently. But everything will turn out fine as long as Jean's with us.
Savaşlar sıra tabanlı değil, gerçek zamanlı gerçekleşiyor. Partinizde dört kişi ya da daha fazla olabiliyor. Ben beş kişiye kadar çıktım ama genelde dört kişi olarak e, geziyorsunuz. Fakat savaşlarda sadece bir karakteri kullanıyorsunuz. Karakterler arası geçiş yapıp e, o şekilde real time olarak, gerçek zamanlı olarak savaşmaya devam ediyorsunuz. Bütün Uzak Doğu, hemen hemen çoğu Uzak Doğu oyununda olduğu gibi yine savaşlarda olaylar e, elementel güçlere bağlı. Yani işte ateş, buz, hava, elektrik gibi. Ateş buzu söndürür, buz başka bir şey yapar. Yanan bir yaratığa rüzgar kullandığınızda alevler yayılır gibi e, aslında bilindik e, öğeler içeriyor çatışmalar, savaşlar. Fakat kötü değil. Aslında gayet güzel uygulanmış bu da. Akarak gidiyor savaşlar. Aslında savaşlarda benim hiçbir sıkıntım olmadı. Sadece orijinal değil. E, savaşma yöntemi, elementel güçleri kullanarak e, yaptığım savaş orijinal değil ama güzel bir uygulama olarak düşünebilirsiniz. Yanımızdaki karakterlerin her birinde farklı güçleri var. İşte bizim rüzgar gücümüz var. Bir diğerinin elektrik gücü kullanıyor. Diğeri ateş, diğeri buz ve bunlar tabii ki oyun içerisinde zamanla daha da e, artarak gidecek gibi de görünüyor. Genshin Impact bir açık dünya oyunu. Ben bu dünyanın henüz daha çok büyük bir kısmını göremedim. E, dediğim gibi on saat oynadım ve level yirmiye kadar ulaştım. E, ama devamlı da farklı farklı yeni bölgeler açılıyor. Şu ana kadar gördüğüm kısım çok büyük olmasa da yine de içi dolu dolu arkadaşlar. Bir sürü yapacak şey var. Tapınaklar var. Çeşit çeşit sandıklar var. Bu sandıkların bazılarına ufak mini bulmacalarla ulaşıyorsunuz. Bazılarına ulaşmak için savaşmanız gerekiyor. Yani haritada e, gidecek yer çok küçük olmasına rağmen şu anda gördüğüm ama büyüyeceğine eminim. Yine de bu kadar küçük de olsa içerisi dop dolu, gidecek, keşfedecek pek çok yer var. Aa, şuraya da gideyim, buraya da gideyim, şurada da bir şey varmış gibi gözüküyor haritada diye keşfetme hissini çok güzel vermişler.
Aslında haritada yapılacak şeylerde de kendilerine Zelda'yı örnek almışlar belli ki, ama yine de Breath of the Wild'ın bence çok önemli bir kısmı olan içinde çeşit çeşit e, bulmacaların olduğu dungeonları burada göremedim. O biraz üzdü. Burada da yine dungeonlar, temple'lar var ama girdiğinizde içerilerin çok e, alelade olduğunu görüyorsunuz. Bir orijinalitesi, bir bulmacası ya da sonuna ulaşmak için e, uğraşmanız gereken e, temple'lar, dungeon'lar değiller. Burada işte Zelda'nın o kısmını taklit edememişler. Orayı da taklit etselermiş zaten çok güzel olurmuş ama açık dünya dolu olmasına rağmen bence e, Zelda kadar da yine de ilginç değil.
What an interesting suggestion. All right then.
Başka oyunda bana sıkıntı yaratan, çok sevmediğim şeyler de oldu.
Guess I will have to do some overtime work after all.
Bir tanesi çatışmalarda ben bir challenge hissi, bir mücadele hissi yaşayamadım şu ana kadar. Bir kere bile ölmedi karakterlerim. Oldukça kolay geçti. Belki oyun ilerledikçe bu değişecektir. Değişmeyebilir diye düşünüyorum. Çünkü yani tamam prolog kısmında olabilirim de bir tane zorlayıcı bir düşman gelmez mi? Çok kolay bir şekilde geçtim hepsini. Umarım oyun daha sonra biraz daha zorlayıcı oluyordur. Bu kadar da kolay olmaması lazım. Bir başka şey beni sıkan, çok fazla konuşma var. Acayip fazla konuşma var. Konuşmaları da bu arada dört dilde yapmışlar. Japonca, Çince, Korece ve İngilizce.
This place will do.
İngilizce'de o kadar sıkıldım ki bir noktada Çince'ye aldım.
How should I begin?
Çince bana çok garip geldi.
Oh, right.
Şimdi de artık Japonca oynuyorum oyunu.
We, it's a secret of my past, and I confide in you.
Benim son yıllarda oyunlarda çok sıkça gördüğüm ve çok gıcık olduğum bir şey var.
As a matter of fact, my grandfather was a pirate.
Ana karakterin konuşmaması. Ya kardeşim, bu ana karakter niye konuşmuyor? Dilsiz mi, embesil mi? Şimdi ana karakter konuşmayınca onun yanına konuşması gereken başka bir karakter veriyorlar. Mesela Destiny'de yanımızda Ghost vardı.
Wait, why do you sound so blithe?
Habire o konuşurdu.
Look at my eye patch.
Burada da çok böyle gıcık eden insanı, beni çok rahatsız eden böyle bir yaratık var yanımızda ve devamlı çıkarak bıcı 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 konuşuyor.
I inherited it from my grandfather, and this is solid proof that we... Yesterday, I was glancing through the notes my grandfather left and stumbled upon records.
Bir de sesi de böyle çok rahatsız edici bir çocuk sesi, ince böyle bir kız sesi ve devamlı konuşuyor.
According to his note, the treasure is buried in the... But the location of the ruins is currently unknown.
Hiç susmadan konuşuyor ve ben buna aşırı derecede sinir oldum.
I've...
Birisi bir şey söylüyor, biriyle konuşuyorsunuz, konuşmaya girmişsiniz.
Treasures that consist of nothing but gold and gems are my grandfather's treasure?
Ya bana bakmıyor, bana. Ben konuşuyorum. <laughs> Ya oyunun karakteri, kahramanı benim.
A magic sword that grants the wielder unrivaled.
Sen yanımdaki bu acayip yaratığa neden bakıyorsun? O ikisi bir diyalog sürdürüyorlar.
The sword was dropped from Celestia Peak the moment he gripped with the might, but to avoid meaningless conflicts, my grandfather hid the magic sword.
Sen arada bir şeyler söylüyorsun. Neden bunu yapıyorlar? Hakikaten hiç bilmiyorum, hiç anlamıyorum. Diyorlar ki işte böyle olunca karakterle daha bütünleşiyormuş insanlar. Bende de tam tersi oluyor.
The world we live in is fascinating.
Ya konuşsun ya, şu karakterimiz dilsiz olmasın artık. Oyunda beni en çok rahatsız eden şey yanımızda gezdirdiğimiz bu bıcırık kız oldu.
A gang of treasure hoarders has been very... I'm afraid they will soon discover
Won't let it fall into the wrong hands.
Çünkü hiç susmuyor, devamlı konuşuyor ve beni sinir ediyor.
Wow. Great. Please.
Hey, so what you think? Isn't it We're talking about a super duper power.
Sonuçta Genshin Impact aslında bedava bir oyun. Ee, hiç sizi bu arada bir şeylere de zorlamıyor. Hani bedava olur oyun ama devamlı da ya şunu al, bak şurada bir elmas var, onu al bunu al diye de gözünüze devamlı bir şeyler sokar. İşte devamlı girersiniz, daily bir şey çıkar, oradan başka bir şey çıkar falan. Oyun çok temiz arkadaşlar. Evet, arkada bir free to play bir şey var. Para verip alabileceğiniz işte kıyafetti bilmem neydi, bu tür şeyler var ama oyun hiç gözünüze sokmuyor bunları. Sanki o böyle oyunun farklı bir bölümüymüş gibi hissediyorsunuz. Bunu beğendim. Diğer oyunlar gibi devamlı rahatsız etmiyor oyuncuyu. Bedava alın, deneyin. O kadar otuz otuz kırk gigabayt kadar da bir boyutu vardı sanıyorum. Yanlış olmasın ama yani çok yüksek de değil boyutu. Bence alıp oynayın. PlayStation dörtte, P C'de, Switch'te ve hatta cep telefonlarında, mobilde çalışıyor. Mutlaka bir bakın derim arkadaşlar oyuna. Aynı zamanda oyun arkadaşlarınızla da oynanıyor. Ben henüz daha sanıyorum o bölümlere gelmedim ama e, co-op olarak da oynanabiliyor. Evet, bu sene sürpriz olan oyunlardan bir tanesi oldu Genshin Impact. Çinlilerin yapıyor olması da beni en başta söylediğim gibi daha da e, enteresan geliyor. Bakalım önümüzdeki <laughs> yıllarda Çinliler daha neler yapacaklar. Bir geldiler mi tam gelecekler gibi hissediyorum. Görüşmek üzere. Siz de yorumlarınızı yapın.